Evet, sabırsızlıkla beklediğimiz yaz geldi çattı. Valizler hazır, otel rezervasyonu tamam. Peki ya evdeki dostumuz? Bugün tatil hazırlığı yaparken kafamıza en çok takılan bu konuya değinmek istiyorum. Tatile giderken kedimizi evde bırakmak güvenli mi? Evde birisi mi kalmalı? Pet oteli mi? Yoksa teknolojik çözümler mi? Gelin birlikte bu konuyu inceleyelim. Kediler yalnız kalmayı sever mi? Kediler genellikle bağımsız görünseler de bu yalnızlıkla başa çıkabildikleri anlamına gelmez. Uzun süre yalnız kaldıklarında depresif davranışlar sergilemeye başlarlar. Bazı kedilerin tuvalet alışkanlığı bozulurken bizim Lola gibi, bazıları ise mama yemeyi bırakabilir. İçine kapanma, eşyaları tırmalama, aşırı miyavlama uzun süre yalnız bırakılan kedilerde sık görülen davranışlardır. Kısacası kediler yalnız kalabilir ama yalnız bırakılmamalıdır. Günde bir kez ziyaret yeterli mi? Tatile gittiğinizde en sağlıklı yöntem kedinizin kendi evinde kalması ve her gün birinin onu ziyaret etmesidir. Bu ziyaret kısa da olsa kediler için kıymeti büyüktür. Taze mama ve su, temiz kum kabı, biraz oyun, ilgi ve konuşma. Bu küçük buluşmalar kedinizin hem fiziki sağlığını hem de psikolojik dengesini korur. Özellikle yaşlı, yavru ya da kronik hastalığı olan kediler için bu ziyaretin günde en az 2 kez olması gerekmektedir. Peki ya pet sitter? Güvendiğiniz bir yakın ya da profesyonel bir pet sitter ile çalışabilirsiniz. Pet sitter'lar hem kedinizin ihtiyaçlarını karşılar hem de ev ortamında onları izler. Ama dikkat etmeniz gereken iki konu var. 1. Tanımadığı biri ise mutlaka önceden tanışmalarını sağlayın. 2. Mama kabı, ilaç düzeni, oyuncağı, huyları. Mutlaka hepsini anlatan bir not bırakın. Ev anahtarının nerede tutulacağı, acil durumda hangi veterinerin aranacağı gibi ayrıntılar da unutulmamalı. Pet oteli mi, evde kalmak mı? Kediler alıştıkları alanı severler. Yani ortama uyum sağlamak onlar için stresli olabilir. Mama yememek, tuvalet alışkanlığının bozulması gibi sorunlar yaşayabilirler. Eğer pet oteli seçilecekse daha önce kısa bir süreliğine denenmeli, kedinin yatağı, mama kabı ve sevdiği örtüsü gibi eşyaları götürülmeli. Otelin güvenliği çok önemli. Kediler yabancısı oldukları yerlerden kaçma eğilimi gösterirler. Temizlik ve hijyen koşulları da önceden kontrol edilmeli. Mama, su ve kum kaplarının temizliği kadar önceki misafirlerin ayrılmasından sonra yapılan dezenfekte işlemi de hastalıkların bulaşmasını önleme açısından önemlidir. Kedinizin tüm temel aşılarının tam ve güncel olduğundan, otelin temel aşıları tam ve güncel olmayan misafirleri kabul etmediğinden emin olun. Teknolojik yardımcılar, kamera, mama makinesi, su çeşmesi. Tek başına yeterli olmasalar da bu cihazlar sürece yardımcı olurlar. Pet kameraları ile uzaktan izleyebilir, sağlıklarının ve keyiflerinin yerinde olduğundan emin olabilirsiniz. Ben sesimi dinletmeyi çok sevmiyorum. Sanki sesimi duyup beni göremeyince üzülüyorlarmış gibi geliyor ama tercih sizin. Sesinizi de dinletebilirsiniz. Ayrıca hareket algılayıcılarla neler yaptığına dair fikir sahibi olabilirsiniz. Otomatik mama makineleri saatli besleme düzenini sağlar. Otomatik tuvaletlerde yokluğunuzda hijyen açısından büyük konfor sağlar. Kedi su çeşmeleri sürekli taze ve akışkan su açısından önemlidir. Klimanız varsa sıcak havalarda ortamın aşırı ısınmasını engelleyecek şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz.
Evde hafif bir radyo veya televizyon sesi de bazı kedilere huzur verir. Tüm bu cihazlarla ilgili olarak maalesef ülkemizde sık yaşanan elektrik kesintileri için önlem almayı da ihmal etmeyin lütfen. Ev güvenliği önemli. Evde yalnız kalan kedi için güvenlik en önemli konudur. Kapanabilecek kapılar, elektrik kabloları, açık bırakılan torbalar ya da ipli oyuncaklar gibi detaylara dikkat ederek riskleri en aza indirin. Yavru ve yaşlı kediler için özel dikkat. Yavru kediler çok hareketlidir ve sık beslenmeleri gerekir. Uzun süre yalnız kalmaları hem fiziksel hem duygusal açıdan risklidir. Yaşlı kediler ise tuvalet problemleri, ilaç takibi gibi özel ilgi ister. İkisi de yalnızlığa uygun değildir. Birine bırakacaksanız eğer, kedinizi başka bir eve bırakmak zorundaysanız gideceği ortamın sessiz, güvenli ve mümkünse tanıdık olması gerekir. Ancak bu da dikkat ister. Kalabalık, çok hayvanlı evler, yabancı kokular strese neden olabilir. Kaçma riski varsa pencere ve balkon güvenliği önemlidir. Genel olarak kendi evinde kalmak kediniz için çok daha sağlıklıdır. Sonuç olarak kediler halk arasındaki inanışın aksine yalnız kalmaya uygun canlılar değillerdir. Yalnız kaldıklarında özler, hisseder ve strese girerler. Sizin için dinlenme ve yenilenme zamanı olan tatil, kediniz için de huzurla geçmesi gereken bir dönem olmalı. Bu da iyi bir planlama, doğru tercihler ve sevgiyle mümkün olabilir. Siz tatillerde kedileriniz için hangi yöntemi uyguluyorsunuz? Yorumlarda paylaşın lütfen. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen beğenin, abone olun ve serinin devamını kaçırmayın. Bol patili ve serin bir yaz dileriz.